Feke Belediye Başkanımız, Erbakan Vakfı Adana Kurucu Başkanımız, değerli teşkilat mensuplarımız, basın mensuplarının değerli temsilcileri ve basın mensuplarımız, Adana İl Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu basınla tanışma ve devir teslim törenine hoş geldiniz. Şimdilik hepinize çok teşekkür ederim. Müsaadenizle oturarak konuşmama devam etmek istiyorum. Basın açıklamamızı bu şekilde yapacağız. Teşekkür ederim. Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Merhum Genel Başkanımız Adanalı hemşehrimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan son dönem Türk siyasi tarihine damga vurmuş, bundan 10, 20, 30, 40 yıl önce ne demişse bugün aynen ortaya çıktığını gördüğümüz bilge bir liderdi. O büyük liderin çizdiği ilkeler doğrultusunda evladı Doktor Fatih Erbakan izinde siyaset anlayışımızı sürdürüyoruz. Adana tarih boyunca Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biri olmuştur. Hem ekonomik hem de kültürel anlamda zengin bir geçmişe sahip olan bu şehir, ülkemizin geleceğine de önemli bir rol oynamaya devam etmektedir. Bugün burada Yeniden Refah Partisi'nin Adana İl Teşkilatı'nın yeni bir döneme adım attığı anlamlı günü kutlamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu toplantıda genel merkezimiz tarafından yeni bir il başkanı olarak atanmış olmamın gururunu ve sorumluluğunu taşımaktayım. Bu önemli günde öncelikle partimize bugüne kadar hizmet etmiş ve katkı sunmuş olan değerli dava arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Milli görüş ve adil düzen anlayışının kurucusu, öncüsü merhum Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan izinden yürüyerek siyaset yapmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Erbakan Hoca'nın dava ehline, hizmet ehline, sadakat ehline sözleri bizim için bir ilham kaynağı olmuştur. Onun vizyonu ve ilkeleri bizlere siyasetin nedenli önemli olduğunu ve halka hizmetin asıl gaye olduğunu hatırlatmaktadır. Bu bağlamda Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan da şu sözlerini hatırlatmak isterim. Bizim siyaset anlayışımız insan odaklı, adil ve hakça bir dünya kurma gayretidir. Bu sözler partimizin misyonunu ve vizyonunu açıkça ifade etmektedir.
Bizler halkın sesi olmayı ve onların sorunlarına çözüm üretmeyi kendimize görev edinmiş bulunmaktayız. Adana, Türkiye'nin en büyük ve en dinamik şehirlerinden biridir. Ancak iktidarların Adana'ya yeterli şekilde destek vermemesi ve yatırım yapmaması nedeniyle başta demografik sorunlar ve işsizlik olmak üzere birçok sorunla karşı karşıyadır. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak Adana'nın sorunlarını ve ihtiyaçlarını dikkate alarak çözüm odaklı bir siyaset anlayışı benimseyeceğiz. Şehrimizin ekonomik kalkınması, istihdamın artması ve sosyal hizmetlerin, sportif faaliyetlerin geliştirmesi için çalışacağız. Ayrıca Adana'nın kültürel mirasını koruyarak ve şehrin dokusunu güçlendirerek projeleri hayata geçireceğiz. Bu toplantıda bir devir teslim töreni de gerçekleştireceğiz. Bu tören geçmişte elde edilen başarıları anma ve yeni döneme başlangıç yapma fırsatı sunacak. Önceki dönem il başkanlarımıza, benden önceki il başkanımız Sayın Selahattin Baysal'a, il ve ilçe yönetimlerimize, partimize yaptığı hizmetlerden dolayı şükranlarımızı sunuyoruz. Onların gayretleriyle elde edilen başarıları daha da ileriye taşımak için elimizden geleni yapacağımızı taahhüt ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak Adana'da bundan önce olduğu gibi şimdi de güçlü bir teşkilatlanma ve etkin bir çalışma sergilemeyi hedefliyoruz. Bu hedeflerimize ulaşmak için tüm Adanalılara çağrıda bulunuyoruz. Hemşerilerimizin hem partimize üye olmalarını hem de il ve ilçe yönetimlerinde yer almak için müracaat etmelerini istiyoruz. Şehrimizin ve halkımızın ihtiyaçlarını anlamak ve çözümler üretmek için hep birlikte aktif bir şekilde çalışmayı istiyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak Adana'mıza daha fazla katkı sağlamak için kararlı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ben de şahsım adına yeni dönemde partimizin daha ileriye gitmesi için kararlılıkla çalışacağımın taahhütünü veriyorum. Bizler için tek hedef de tek yol da iktidardır. Partimizi Türkiye'nin birinci partisi yapmak, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan da Cumhurbaşkanlığına taşımaktır. Son olarak bu toplantıya katılan tüm basın mensuplarına ve davetlere teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin desteği olmadan halkımıza ulaşmamız ve onların sesi olmamız mümkün olmazdı. Sizlerle birlikte Adana'nın ve ülkemizin geleceği için önemli adımlar atacağımıza inanıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sorusu olan